Tanışma bölümü. Bölüm 1.
Hocam. Hocam. Benim adım Ali Eren. El veriniz.
Benim oğlum da. Pislik herif seni.
Tamam.
Geç lan otur. Bir iki rahat bırakmadınız lan. Bir yazı yazmıştım. Hadi geç.
Hadi selamünaleyküm.
Sen kimsin lan?
Bana artist de.
Ha, artist herif. Geç otur yerine geç.
Nereye oturacağız?
Geç. Al istediğin yere otur. Pislik herif.
Bak. Adamın asabını bozma. Neyse boşver.
Lütfen sakin.
Lan pislik herif.
Mafya babanı söylemeyelim.
Bak. Akşam babanı çağırırım buraya. Ne yapar biliyor musun?
Selamımı söyle.
Ne?
Hadi başlayalım. İlk önce
Hiç uğraşamayacağım. Adın neydi bir daha söyle çocuğum.
benim adım İnek'ti.
İnek.
İnek.
Aynı yüzüne çekmişsin.
He.
Aynı yüzüne çekmişsin maşallah.
Her neyse.
Başlıyor muyuz sosyal bilgilere?
Sosyal mi?
Evet, sosyal dersimiz.
Ders İngilizce. Pislik.
Tamam, İngilizce mi aldım?
Onu da bırak.
Tamam, matematiğini almıştım.
Matematiği de bırak.
Tamam, ben Almanca almıştım.
Almanca. Ver lan Almanca. Pislik.
Hayır, tamam ya, bu benim.
Al onu atacağını bunu at.
Neymiş bu?
Aynı kitap.
Öyle.
Aynısı.
Banana.
Manana. Ne?
Bananadan çıkmış.
Ama o benim okuma dergimdi.
Al, al oku.
Sağ ol.
Al kalem kutumu at. Hayatım. <laughs> Hadi başlayalım öğretmenim.
Okuyacak bir şey kalmadı.
Öğretmenim, derse başlamak istiyorum ben.
Derste okunmaz ki zaten.
Bana ne?
Ne yapılır? Harlem Shake videosu mu çekilir?
Olur.
Hazreti Osman.
Tamam hadi derse başlayalım.
Tamam, hadi başlayalım.
5 turuncu, 2 mor, 2 sarı, 4 mavi.
Sosyal medya nedir? Zaten boş dersinizi alan tek kişi benim.
Keşke almasa elimizde.
Keşke.
Neyse. İlk konumuz Acer. Acer benim rahmetli amcam. Senin neyin oluyor çocuğum?
Benim bir bilgisayarım oluyor.
Bilgisayarım.
Evet.
Ha? Bilgisayarım.
Bilgisayar değil miydi Acer?
Acer benim rahmetli amcam. Çık dışarı çık. Çık.
Tamam çıkıyorum. Vurma.
Çık hemen.
Ben çantamı alıp gidiyorum.
Vur.
Tamam, çantamı alıp gideceğim.
Bir de pislik herif. Çık.
Tamam.
Çocuğum.
Heh.
Bu ne böyle?
Ne?
Şeritli kırmızı mavi çorap mı giyilir?
Evet.
Olmamış, hiç olmamış. Hiç mi?
Kalem kutumu unutmuşum.
Çık çık lan çık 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 çık.
Ha. Bekle, kalem kutumu alıp
Çık. Güzel seni.
Aa, öğretmenim ne yapıyorsunuz?
Bir şeyler yapacağım artık, hadi çık. Çık, gözüm görmesin seni, çık. Acer benim olmamış pislik herif.
Derse devam ediyor muyuz?
Çık.
Hayır, bitirelim, ders bitti.
Ders bitti. Hop!